Binbir Gece Masalları ikinci Bölüm Şahzeman ve Şehbaz'ın Maceraları. Geçen bölüm şöyle bitmişti ki Şahzeman ve Şehbaz, Şehbaz'ın sarayındaki çıkan olaylardan sonra ikisi de kılık kıyafet değiştirerek sessizce sarayı terk etmişlerdi. Yola koyundular ve yolculuklarından birkaç gün geçiyordu ta ki altından büyük bir nehir geçen bir ağacın yanına vardılar. İlk başta çok şaşırmışlardı. Nasıl olmuş da biz bu kadar büyük ağacı, nehri görmemişiz, şunu kurutmamışız diye. Daha sonra düşündüler ki aslında fena da sayılmaz. Biraz otururlar ağacın altında, dinlenirler, biraz su içer, iyice istirahat ederler. Birkaç dakika geçmemişti ki gördüler büyük bir rüzgar, fırtına çıktı ve tam bunlara doğru toz, toprak bunlara doğru geliyor. İki kardeş korkularından maymun gibi ağacın üstüne tırmanıp yaprakların arasına saklandılar. Rüzgar ve fırtına, toz toprak onlara yaklaştıkça baktılar ki büyük, meymenetsiz ve çirkin bir dev ağaca doğru geliyor. Sırtında da bir sandık var. Dev ağacın yanına varınca nefes nefese kalmış bir şekilde sandığı sırtından yere koyup açtı. İki kardeşin düşündüğünün tam tersine sandığın içinden güzel bir kız çıktı. Dev kıza dedi ki,
Ben biraz burada uzanıp dinleneceğim. Yelpazeyle şu sinekleri kışkışla, beni rahatsız etmesinler. Ayaklarımı da süt leğeniyle getir iyice yıka. Ve dikkat et, hiçbir şey burada beni rahatsız etmesin.
sonra da horlamaya başladı ve sesi her yere yayıldı. Gelin bir duyalım şu kızın hikayesini. Bu kız kim? Görünüşe göre şu dev efendi şu kızla imam nikahı kıymak istiyordu. Kızın ailesi de buna karşıydı ve kızlarını doğru dürüst düzgün bir padişah olsun, beyefendi olsun düzgün biriyle evlenmelerini istiyorlardı ki en azından bir oradan bunlara da hani derler ya komşuda pişer bize de düşer, bunlara da bir menfaati olsun. Bu yüzden dev efendiye red cevap vermişlerdi. Dev efendi ne yapmış? Kızın düğün gününde güzellik salonuna gidip bazı yalanlar uydurmuş ve kızı oradan almış kaçırmış. Sandığın içine koymuş ve çöle doğru yollara düşmüş.
Dev efendi uyuduktan sonra kız cebinden bir tane tesbih gibi bir şey çıkardı ama aslında tesbih değildi, içi böyle yüzüklerle dolu bir şeydi. Sonra da şu yüzükleri saymaya başladı. Say da say, say anam say. bir, iki, üç, beş, on, yüz, iki yüz, beş yüz, ta beş yüz yetmişe kadar yüzük saydı. Sonra da çok profesyonelce ellerini yukarıya doğru kaldırdı.
İnşallah bu gece de beş yüz yetmiş birinci müşteri gelir.
Şu iki padişah kardeş de ki yukarıdan her şeyi izliyorlardı ve duyuyorlardı, daha yeni olan biteni anladılar. Neyin ne olduğunu anladılar. Onun için ağaçtan hızlıca bir an önce aşağıya indiler ki kızın aklını çelip kandırsınlar. Kız şu iki kardeşi görünce fark etti ki bayağı korkmuşlar bunlar. Neredeyse altlarını kaçıracaklar. Onun için onlara doğru döndü ve dedi ki,
Korkmayın, gelin yaklaşın. Bu uyumuş ta yarın öğlene kadar uyanamaz. O da benim özel uyandırma yöntemimle.
şu iki enayi kardeş her şeyden habersiz kıza doğru dediler ki,
Tamam, boyumuş şimdi, sen niye kaçmıyorsun?
kız da onlara dedi ki,
Şu gördüğünüz boynuzsuz ve kuyruksuz bir aslında kötü bir büyücü. O beni sihirlemiş ve benim tılsımı kendi ömür şişesiyle birlikte bir yere saklamış ki hiç kimsenin haberi yok. Vücudu da taştan demirden yapılan özel bodyguardların kıyafetleri gibi mübarek. Hiçbir şeye etki etmiyor. Bir de uyanıp da beni göremezse beni büyülediği için dünyanın her bir yerini arayıp nihayetinde bulacaktır beni. O zaman da cezalandırır beni ve iyi bir dayağı hak ederim. Şunu da söyleyeyim, benim bir sürü erkek arkadaşım vardı ve hepsiyle de eğleniyordum. Sonunda da onlardan birinin annesi bana beddua etti ve sonum böyle oldu. Şimdi de bu meymenetsizin eline geçmişim ve kurtaramıyorum kendimi. Ama her seferinde ondan intikam alıyorum. Her uyuduğunda birini buluyorum, istediğimi yapıyorum. Sonuç olarak da her birinden birer yüzük yadigar olarak, hatıra olarak alıyorum kendilerinde. Siz de bundan fazla uzatmayın, gevezelik yapmayın, açın keselerin ağzını da yapalım bir an önce işimizi.
hikayemizin şu iki kardeşleri de şunları duyduktan sonra dediler ki,
Git yoluna git. Biz senin sandığın insanlardan değiliz. Biz yapmayız böyle şeyler, namussuzluklar. Haydi başka kapıya haydi.
sonra da yollarına devam ettiler.
Az bir şey ilerlemişlerdi ki küçük kardeş Şehbaz dedi ki,
Şimdi düşünüyorum da aslında o kadar da büyük bir olay olmamış sarayda. K beş yüz yetmişe kadar çok var. Ben gideceğim, hepsinin cezasını vereceğim ve sarayımda padişahlığıma devam edeceğim. Senin programın ne? Samarkand'a mı döneceksin yoksa benim yanıma gelip benimle birlikte mi yaşayacaksın?
Şahzaman da üstten aşağıya doğru böyle kardeşine bir göz attı ve sonra dedi ki,
Yok kardeşim yok. Ben yokum artık. Sen git ne yapacaksan yap.
ve böylece iki kardeşin yolları ayrıldı ve Şehbaz Efendi kendi sarayına döndü. Saraya döndükten sonra Şehbaz da aynı diğer beceriksiz ve şuursuz hakimler gibi ki milletinin yanında hiçbir değerleri yok ve yalandan iktidarlarını korumak için bazı saçma sapan işlere başvuruyorlar ve idam ediyorlar, bazılarının başını kesiyorlar ki bizim dediğimiz dedik ve iktidarımız var diye ispat etsinler. O da aynı onlar gibi önce haremdekileri, bilmem hademelerini, tüm orada çalışanları falan topladı. Sonra paralı askerlerini çağırdı ve onlara hepsinin kafasını vurmalarını emretti. Yani aslında temizliğe bir nevi kendi sarayından başladı. Biliyorsunuz ki böyle insanların aptallıkları ve yaptığı saçmalıkları hiçbir zaman bitmek bilmez. Onun için padişah da birkaç kişiyi işe aldı ve onlara şöyle emretti ki her gece bir bakire ve zavallı kızı getirsinler, sabahtan akşama kadar onlarla eğlensin, istediğini yapsın ve sabah onları idam etsinler. Bu macera üç sene böyle devam etti ve bir sürü binlerce masum ve günahsız kız sadece şu padişahın aptallığı ve ukdeleri yüzünden canlarını kaybettiler. Nihayetinde Şehbaz Efendi'ye dediler ki, bu gece gelecek olan kız şehrin sonuncu kızı. Onun için vezirini çağırdı ve şöyle söyledi.
Duyduğuma göre bu gece gelen kız şehrin sonuncu kızı ve kızlar hepsi bitti. Beni ilgilendirmez nereden ve nasıl ama bu hikaye böyle bitmemeli ve bana her gece aynı eskiden olduğu gibi bir kız getireceksiniz, yoksa boynunuzu vurdururum.
Vezir de perişan bir halde eve döndü ve daha yeni anladı ki böyle padişahların bıçağı kendi sapını da bir gün keser. Şu vezirin de kendinin iki tane kızı vardı. Büyük kızı Şehrzad ve küçük kızı Dünyazad. Ve ikisi de vezir kızı oldukları için bugüne kadar canlarını kurtarmışlardı. Şu iki kızın vezirden yani babalarından büyük bir farkları vardı. Onlar değil yalakalığı sevmemek, hakimden nefret ediyorlardı.
Bizim şu hikayenin meşhur Şehrazad'ı ki aslında vezirin büyük kızıdır, çok güzel ve zeki bir kızdır. Babasını bu durumda görünce işi anladı ve babasının yanına gidip şöyle dedi.
Bu işlerin hepsini siz ayarladınız. Kendiniz ettiniz ve nihayetinde kendiniz buldunuz. Ben de bu şehrin kızlarından biriyim. Şimdiye kadar da eğer ki gitmediysem, ölmediysen sadece vezir kızı olduğum içindir. Ama yeter. Yarın gece de beni saraya götürüyorsun. Ya hiçbir şey yapamaz canımı kaybederim ya da öyle bir şey yaparım ki padişah efendiyi alay malzemesi eder, bir daha da böyle işlere kalkışmamak için iyi bir ders veririm.
Vezir efendi de ki şimdi anlıyordu aslında kızlarını kaybeden o zavallı anne babaların halini, başladı ağlamaya. Sonra kızına doğru döndü ve şöyle dedi.
Kızım, gel vazgeç bu kararından, boş ver, sen gitme.
Ama Şehrzad inatlaştı ve gideceğim dedi o kadar. Böylece vezir kabul etti ve kızına dedi ki,
Şu kararınla korkarım ki senin de hikayen aynı eşeğin nasihatının hikayesi gibi olacaktır.
Şehrzad tekrardan babasına dedi ki,
Kararım kesin. Ama eğer ki bana yardımcı olmak istiyorsan, söyle bakalım şu söylediğin eşeğin hikayesi ve eşeğin nasihati nedir? Belki bana yardımcı olur.
vezir de başladı hikayeyi anlatmaya ve şöyle dedi ki,
Çok eski zamanlarda zengin bir çiftçi vardı ve bir sürü meyve bahçeleri, arazileri, çiftliği, hayvanları vardı. Bunların dışında evinin içinde bir de ahırı vardı ki iki sevgili besliyordu orada. Öküz bir eşek. Şu çiftçinin kendine özel bir de yeteneği vardı, o da şöyleydi ki hayvanların dilinden anlıyordu. Bir gece çiftlikten dönerken dedi ki bir gideyim ahıra bakayım ne var ne yok diye hayvanlara bir göz atayım. Ahıra girdiğinde gördü ki eşek yemek yiyor ve öküz de onun başucunda durup onunla konuşuyor. Öküz diyordu ki,
Ye, ye afiyet olsun. Ben, zavallı ben. Sabahtan akşama kadar beni çalıştırıyorlar. Yerleri deşeliyorum. Araziye götürüyorlar. Değirmeni bana bağlıyorlar ve öylece çemberimi dolaşıyorum ki buğdayları un yapayım. Sen sadece en fazla üç dört kere sahibini evinden araziye, araziden de evine götürüyorsun.
Eşek efendi de ki kendini çok bilmiş biliyordu, öküze doğru döndü ve dedi ki,
Sana bir nasihat edeceğim. Şunu uygula, her şey güzel olacak. Yarın sabah seni almaya geldiklerinde öylece uzan yere hiç kalkma. Hastayım de. Her ne verirlerse de hiç yeme.
Çiftçi de bunları duyduktan sonra gönül rahatlığıyla gitti, yattı ve ertesi gün sabah geri oraya geldi. İçeri girince gördü ki evet, Öküz Efendi eşeğin nasihatini dinlemiş ve kendini hasta gibi gösteriyor. Öküzü öyle hastaymış gibi mesela görünce pulluğu aldı ve eşeğin boynuna taktı. Kendisiyle birlikte çiftliğe götürdü ve akşama kadar canı çıkana kadar eşeği çalıştırdı orada. Yani anladığın öküzün iki katı çalıştı orada. Gece geri ahıra dönünce eşek dedi ki,
Ya bu neydi ya? Benim yaptığım da iş miydi? Şimdi hem senin başını yaktın hem kendi başımı. Hem beni götürüyor yerde çalıştırıyor, canımı okudu, hem de duydum ki arkadaşını diyordu, gel şu öküzü götür artık bu işe yaramaz. Böyle kilolu, obez bir şey olmuş. Bundan sonra onun yerine eşeği çalıştıracağım. Onun iki katı çalışabiliyor. Bu kadar yedi işli yeter. İyice hepsini yapabiliyor.
Evet, sonra da Vezir Efendi kızına doğru döndü ve dedi ki,
evet, şimdi korkarım ki senin hikayen de aynı bu eşekle öküzün hikayesi gibi olacak. Ne senin işine yarayacak ne de şehirdeki kızların.
hoş, canı hayatı tehlikede olan bir kızın hikayesini böyle eşeğin hikayesine benzetmek biraz saçmalık ve aptallık olur ama genelde bizim tecrübelerimize göre böyle aptal insanlar sonunda vezir ya da muavin, asistan bilmem hakim falan oluyorlar. Babanın aptalca ve gereksiz hikayesi bittikten sonra Vezir Efendi Şahbaz'ın sarayına gitti ve haber verdi ki,
İstediğin kızı buldum ve yarın senin yanına gelecek.
aynı zamanda da Şehzad ve Dünyazat evde birbiriyle konuşuyorlardı ki belki bir planlama yapsınlar ve planlarını uygulayabilsinler. Ertesi gün öğleden sonra aynı planlandığı gibi Vezir Efendi kızını saraya götürdü ve aynı planlandığı gibi kız direkt yatak odasına geçti. Orada biraz eğlendikten, işte böyle bir şeyler yaptıktan sonra bir duş aldılar. Şehbaz Efendi bir sigara falan içti ve sonra Şehrzad döndü ve ona dedi ki,
Madem yarın sabah beni öldüreceksin, senden bir şey isteyebilir miyim?
çok bilmiş Şehbaz Efendi de dedi ki,
Her şey dersen kabulümdür. Sadece beni öldürme, idam etme deme ki onu kabul edemem.
Şehzad da dedi ki,
Yok ya, çok bir şey istemiyorum. Sadece kardeşimin buraya gelmesini istiyorum. Bir yarım saat falan oturalım, bir konuşalım ve vedalaşayım onunla da.
Şehbaz da ki sanıyordu evet yarınki yemi de hazır ve yarınki yemi de işte Dünyazat olacak. Tamam dedi ve o kızı saraya getirmelerini emretti. Dünyazat saraya girdikten sonra aynı Şehrzad'la planladıkları gibi yatak odasına girdi. Ablasına sarıldı ve yaladan bir gözyaşları döktüler ve tekrar ablasına söyledi ki
Madem bir daha birbirimizi görmeyeceğiz, o dünkü masalın devamını söyler misin? En azından anlayayım sonunda ne oluyor, hikayenin sonunu anlayayım.
ve böylece Şehrzad ve Binbir Gece masalları başladı ve siz şu masalların devamını birinci geceden itibaren takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.